Herkese merhaba arkadaşlar. Biz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Sarp'ta World of Tanks oynuyoruz arkadaşlar. Uzun süredir ara verdik World of Tanks'e. Bugün devam ediyoruz. Şu tankı mı alsak, bu tankı mı alsak bilemedim. Bunu alalım, savaşalım. Bugün 5. bölüm final bölümü olacak arkadaşlar. 5. bölüm final bölümü.
Gösteriyi başlatalım.
Gitmeyi bekleteyim. Sen sus bir kere komutan. Bu arada karlı mekanda savaşıyoruz. <clears throat> Saldır dedik. Sohbete.
Deldi geçti. İsabet. Düşman vuruldu.
26 vurduk.
Bu delmedi. Zırhlarını delip geçti. Bu sekti.
Şuraya pustuk böyle arkadaşlar.
Güzel atış.
Uy. Çok iyi vurduk.
Zırhlarını delip geçti.
Biraz güç basalım.
İşini bitirdik.
Görev tamamlandı. Ne görevi abi? Ben görev falan bilmiyorum arkadaşlar. Sunday. Hey dostum.
Atışımız sekti.
Ya bir şey diyeceğim, takım çok mal ya. Şöyle güzel bir takım gelsin.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Benim takım çok mal.
Palet hasarlı.
Parçalar tamir oldu diyor. Tamam, sıkıntı yok. Çok canım gitti ya.
Zırhını delemedik.
Tüh.
Fena vurduk.
Verilen hasar 209.
İsabet. Hakladık onu. Palet vuruldu. Düşman vuruldu.
Vuralım şu.
Zırhı hasar gördü.
Ya öleceğiz öleceğiz.
Deldik. Zırhlarını delip geçti. Kritik isabet. Bu iyi acıtmıştır. Sektirdi. Hareketsiz kaldık. Palet tamir oldu. Devam edelim. Güzel atış. Yakaladık onu.
Terbiyesiz oyun. Kakaladı konu diyor. Terbiyesiz oyun lan. Terbiyesiz oyun ya. Dediğine bakın arkadaşlar. Kakaladı konu diyor. Sen git de donunu çek oyun. Allah Allah ya.
Kritik isabet.
Bilmiyor bile burada olduğumuzu ama öğrendi. Öl.
İsabet.
Öl, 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 öl.
Sekti. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Tahliye edin. Bu aracın işi bitti.
Öldürsün. Ölmüşüz. Neyse. Çıkış yok mu çıkış? Maç bitene kadar bekliyoruz sanırım. Ana takımda iki kişi kalmış. Oğlum burada birisi var. Öleceğiz ya. Ama bak öldük. Çık. Öldük. Neyse. Bu ne? Neler geldi bize? Görevler, bir tane görev yapmıştık.
Ne yapacağız şimdi? Ödülleri kap. Aksiyon al. Bir şey anlamadım arkadaşlar. Şunu aldık. Şu tank satın almak istiyorum ya. Ama aşırı pahalı. Ay, daha fazla tank yok mu? Avatar değiştir. Bu olmasın. Yuh ya. Normal, normal, normal. Kaldır bunu. İstemiyorum. Neyse ya. Başka da yokmuş. Neyse bu olsun. Bu. Neyse. <clears throat> Oo, bu tank ama çok güzel ya. Ya çok iyi gözükmüyor mu ya? Çok iyi gözüküyor abi. Neyse savaş. Bu ne böyle? Nerede savaşıyoruz? Mısır'da, en sevmediğim yerde. Takımda kaç kişisiniz?
Yola çıkma zamanı.
1, 2, 3, 4, 5. 5 kişiyiz arkadaşlar. Beni de sayarsak. Bu tankın daha çok canı var. 380 canlı. Aa! O. Bunları ezebiliyoruz. Çok garip. Çekil. Hey dostum. Hey dostum. Ne yapıyorsun? Allah Allah ya.
Takladık onu.
Tankladık mı? Neyse bir şey duyamadım.
Deldi geçti.
Deldi geçti. He aynen aynen. Ne demez. Şöyle düz dönelim.
Zırhlarını delip geçti.
Biraz saklanalım arkadaşlar.
Bunların üstüne ele geçirmemiz lazım arkadaşlar. Aa, bir gördüm. Canı çok az kalmış. GGO.
Aracı yok edildi.
Mekanları orada.
Fena vurduk.
Üstü ele geçir. GGO.
Güzel atış.
Üssü ele geçirmesi de bayağı uzun sürüyor arkadaşlar.
Biri hasarlı.
Öl.
Bu delmedi.
Dur, yanıma gel, dibime geldi ya.
Düşman zırhı hasar gördü. Palet hasarlı.
Neredesiniz agalar? Geliyordu, öldürdüm onu. Sen dost musun düşman mı? Dostmuş. Bir tane tankı patlattılar. Zafer! Tüm düşman tankları yok edildi. Yes. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizin de gördüğünüz gibi World of Tanks Blitz oynadık arkadaşlar. 4. bölümdü bugün. Premium satın alıyor. Ne oldu? En değerli premiummuş. Ama bayağı para istiyor. Bizde 209 var. Premium hesap. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölüm arkadaşlar, World of Tanks'ın bir sonraki bölümü final bölümü olacak arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.